Merhaba arkadaşlar. Bugün dikişle geldim karşınıza. Şöyle bir kot ceket vardı. Yakası kötü olmuştu. Yakasını söktüm. Şöyle yakayı tersine çevireceğim. Bakalım nasıl yapabilecek miyim? Yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle nasıl söktüysem o şekilde yaparım herhalde. İlk defa yapacağım çünkü. Belki aranızda şaşıranlar olacaktır ama ben hayatımda hiç dikiş dikmemiştim. 35 yaşından sonra bir gün dedim makine alayım. Makineyi aldım. Google'dan da makinede ip nasıl takılır, nasıl çalıştırılır hepsini videolardan baka baka öğrendim. O şekilde yapmaya başladım. Evde kendi söküklerimi, işte böyle yapılması gereken şeyleri yapıyorum sadece. Şu şekilde tutturayım. Diktikçe çıkarırım. Tersten başladım galiba. Diğer taraftan başlarsam benim için daha iyi olacak. İşte böyle böyle işim uzuyor benim. Çok profesyonel olmayınca. Şu şekilde bunu geçireyim.
Kalın geldi. Yani kot kumaşı çok kalın zaten. Bir de üstüne üst üste dikiş yerleri gelince olacağı bu. Bu arada teyarledim ben bunu. Teyarlemeden olmadı çünkü. Şöyle tekrar deneyeceğim. Biraz zor. Ne kadar zormuş kot dikmek. Yine ipi kopardı tabii. Ama benden kaçış yok. Evet, oldu arkadaşlar. Şu yıpranmış yeri arkaya geldi. Burası da yeni bir kot ceket oldu işte. Bu kadar. Şimdi iplerini de sökerim.
Gömlek yakaları da bu şekilde değişiyor. Biliyorsunuzdur gerçi. Şimdi ben bunun temizliğini yapayım artık. Görüşmek üzere. Güzel bir kadayıf tatlısı yapalım. Hazır kadayıflardan vardı evde. Hemen onu yapayım dedim. 4 bardak şeker diyor ama ben 3,5 koyacağım. 2, 3, 4 bardak çok fazla geliyor çünkü. 3,5 hatta şunu da eklemeyeyim. 4 bardak da su. 1, 2, 3, 4 bardak suyla birlikte şerbet olmaya gitsin. Evet, şerbetimiz oldu. Kadayıfları da düzgün bir şekilde yerleştireyim dedim ama olmuyor. Bu şekilde artık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şerbetimiz de çok güzel oldu. Evet, şerbetini çektikten sonra yemeği hazır.
Evet, sonuç böyle oldu arkadaşlar. Keşke düzgün koyabilseydim hizalı, daha şık duracaktı. Ama lezzeti yerinde olsun, önemli olan o.